Bu videoların devamını gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman hiç zaman kaybetmeden videomuza başlayalım. <laughs> Bıktım artık. <laughs> Hapishaneden çıktım. Bıktım artık. Bıktım. Çıktım hapishaneden. Ha, yine dileniyorum. Artık ne yapacağımı bilmiyorum. Ne yapayım bilmiyorum ki. Neyse. Bir gideyim bir gezeyim bakayım. Belki birileri bir şey yapar. Ne bileyim, geziyorum, ne yapayım ya. Şuna bak ya, herkesin evleri var. Ama benim hiç evim yok. Bankada bir liram bile yok. 50 kuruş bile yok ya. Hiç param yok ki. Hiç param yok. Ne yapıyorsun ya? Git peşimden ya. Şey, yine bana kızacaklar. Of. Şu evlere bak ya. Bir dakika. Neyse. Evime gideyim. Anneannem geldim. Hı. Garajda çok kötü yer. Neyse, girelim bir. Şöyle kapat kapıyı. Heh. Televizyona bak. Çalışmıyor. Oturuyorum boş boş. Ne yapayım artık? Neyse. İşin başına geçmek de lazım yani. Dilencilik. Akşam akşam yapıyorum. Şurada çok iyi olur. Oraya mı kızarlaşmıyor? Evimin yapayım. Abi lütfen. Hayır parası abi bari. Hayır parası. <coughs> Çok hastayım zaten. <coughs> Lütfen bir para verin abi. <coughs> Yeter artık. Bıktım. Ben de zengin olmak istiyorum. Herkes zengin.
<laughs> Bıktım. Aradan 3 hafta geçtikten sonra. <laughs> Çok zenginim be. Zenginlik be. Evime gidiyorum. <laughs> Çok zenginim be. Ama eski halime de üzülüyorum ya. Neyse. Şuradan çıkayım da evime gideyim. Evet, eve geldik. Şöyle park edeyim. Ay, bir jacuzzi'me gireyim ya. <laughs> Zenginim artık. Artık eski halleri unutmam lazım. Böyle jacuzzi'de duruyorum. Şimdi paramı da alayım. Nerede cebimdeydi? Evet, şu pozisyondan çıkar. Aynen. Çıkardım azıcını. Para bizde. <laughs> Neyse. Boş ver kapatmayın ya. Gelsin faturalar. Önemli değil. Kapıyı kilitleyeyim de hırsız falan girmesin. Zenginlik. Neyse, dolabımı açayım. Bir şey de yok. Alt çekmecede yok. Kola içeyim. Uykum geldi ya. Şöyle kapatayım. Şuna bak. Akşam da olmuş. Uyumaya gideyim biraz. Nerede uyuyayım? Bırak. Çocuk odası çocuğum olur diye. Şöyle uyuyayım.
Güneşe mi tutuyor? Güneşe tutuyor. Bol bol su verin. İyi, iyi, iyi. Ama bol bol suyu yani şey yap.
Ya. Hı. Şimdi niye buradayım? Niye buradayım ya? Neyse yatağım büyük. Neyse. Jacuzziyi kapatalım. Boş ver jacuzziyi de şu kapıyı kapat. Kapanıyor. Kapanıyor mu? Ha. Tamam kapat. Basıyorum. Ha, oyuncak gibi oynayalım bunu. Kırmızı boş ver ya, ben alırım yine. Hay oturayım bir. Hava alayım ya. Neyse. Bir dışarı çıkayım. Şuraya basayım. Ay gideyim ya. Hı? Neyse gideyim. Ay bir şey. Kim ya? Sen kimsin kardeşim? Hayırdır? Senin evini patlatacağım. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Ver onu bana. Bir daha yaptığını görürsem senin kafanı patlatırım. Gerizekalı mı da nedir ya? Tövbe estağfurullah. Neyse. Kimlerle uğraşıyoruz ya? Kimse polisler görmesin. Neyse. Bu araba ne ya? Çabuk bin. Hı? Ne? Bin dedim sana. Hayır. Hayır, benim bir suçum yok. Defoluyorsun. Defol. Hapise defoluyorsun. Ha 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 ha. Hayır. Ne yapıyorsun ya? Benim bir suçum yok. Elinde bomba vardı, gördüm. Çabuk. Ya. Neredesin Defol şimdi. Tamam. Of! Ben yaptım sanki ya. Gece gece polis mi olur? Ya. Yine girdik hapise. Fakirliğimi hatırlıyorum. Eski fakirliğim. Hayır. Hatırladım. Daha çok hepsini hatırlamaya çalışıyorum ama. Neyse. Ha? Anlaşıldı. Yes. Oradan çıkacağım. <laughs> Bu seviyelerin devamı gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman bye bye.